Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hatice Hanım'ın bu bahçe şurada tavukların e, yine teli çekeceğiz. Burada yeşillik yetiştirip ara sıra tavukları bu tarafa salacağız arkadaşlar.
Tüm sokma la.
Hı?
Niye sokuyor?
Şurada şey var da burayı güzelce gerdireceğim. Şöyle düz olsun, yamuk ya.
He, ne vereyim?
Şu pen, penseyi versene, yan pens. Yan kes.
Yan keseyim.
Hı hı.
Yapmayınca olmaz canım. Burayı da yapak da güzel canım. Şu ne değil mi canım?
Hı hı.
Ondan vereyim.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsun oğlum? Çık oradan. Hiç sana yakışıyor mu? Sen ne yapıyorsun kızım? Hı? Tamam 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 tamam. Heyecan yapma. Tamam oğlum.
Yani tatlı didişme böyle fazla aşırı değil. Orta şeker arkadaşlar yani. Yalnız kustuğumuz olmayın. Bir dakika değil. Aha buraya geldiğim kadar bile durmuyor. Aslında ben duracağım da bu durmuyor. Hatice ya şunu veriyor, Hatice ya bunu veriyor. Hemen dakikada beni gönlümü de veriyor.
Anladım.
Şimdi ne yapacağım onu?
Şunu şunu bir kurtarırsam telden.
Ha. Güzel gene.
Arkadaşlar bizim horoz niyeti bozdu artık. Holluğa giriyor tavukların holluğuna. Kendi yatıyor. Sizce bunda bir anormallik var. Cinsiyet mi değiştirecek, ne verecek?
Yok. Yok.
Ben vermişim ya.
Hani? O su değil ya.
Ali indirdim ya ya.
Ya Hatice Mehmet'in o su değil.
Ben buna konuşayım.
Sözü bu değil. Yeşil olsun.
E, tamam olacak işte.
Tavukların içine giderken şurayı da güzel boyayayım. Şu teli de keseyim orada. Tamam mı?
Nereye boyuyorum?
Ha şu duvarı yeniden tertemiz.
Şurayı mı?
Abi şurayı da boyayayım. Mis gibi her taraf cennet gibi olsun.
Buraya yamuk olmuş yani.
Olsun, orayı biliyorum.
Bugün e, buraya tavuklara veya kendimize arkadaşlar, e, tavuklar iki günde e, şey yaptığı zaman e, buraya arkadaşlar bu şekilde deptik, çapaladık, e, tımrıkladık arkadaşlar. Tavukların burasına arkadaşlar yeşillik ekeceğiz. Ispanak, maydanoz, e, marul, hepsinden azar azar arkadaşlar böyle.
Hepsi. Ali,
Dereotu, o ne?
Ali'ciğim bu dereotu.
Hah, dereotu.
Dereotu bu. Şöyle saçayım şuraya.
Orada olmaz. Şöyle ortalı saç.
Şu kıyıya mı?
He, kenarlara doğru saç.
Şu kıyıya şöyle dur.
Hah.
Açayım.
Tamam, çok sık saçıyorum.
Dur, yok sıktı.
Şu tarafa da saç. Şu, şu tarafa da atacağım.
Tamam.
Hı.
Şimdi Ali, şu da canım benim.
O ne?
Bu da marulumuz.
Gel sen buradan tut, ben saçayım sana. Sen bana tarif et. Gel.
Pancarda saçak bir iki kıyılar.
Tamam. Şöyle arkadaşlar.
Tamam. O kıyıya dereotunu saçtım.
Şimdi bu marul mu Hatice Hanım?
O marul. Hı hı.
Arkadaşlar şöyle seyrek. Çünkü marul çok geliştiği zaman arkadaşlar
Aynen. Ama yola da mı saçtın?
e, her tarafa. Hangisi biterse onu yeriz. Öyle değil mi? Tavuklara yolar atarız bol bol.
Aynen.
Yeter mi Hatice Hanım?
He?
Yeter mi?
Sen hepsini doldurdun oraya.
Ya içinde ne biterse sıkını yolacağız tavuklara. Şimdi bu ıspanak değil mi? Bak şimdi.
Hı hı. Ispanak.
Ispanağı çok az.
Ispanağı da aynen.
Böyle içinde büyük.
Şu köşelere de.
Tamam. Bu kadarcık.
Tamam.
Şu köşelere de atayım.
Yeter.
Az ayağın yanlara da atayım.
Yeter. Tamam canım. Dur.
Şunu şöylece. Hah.
At. Şu koşuya da azıcık şu anda benim pancar tohumu var.
Tamam.
Etçik ekibi.
Tamam. Pancarı sana bırakacağım. Bu.
O pancar işte şu kıyıya.
Bu maydanoz mu?
Hangisi? He he.
Bu maydanoz.
Maydanozu da şöyle et şuraya koy.
Maydanozu çok atmayacağım. Tamam bak böyle.
Canım. Şuraya şuraya.
Tamam yok bak. İçine karışık olacak. İçinden ayıtlayıp ayıtlayıp tamam mı? Hangisi güzel olursa daha tavuklara yakın olsun şöyle.
İyi.
Hı. Az bir şey daha atayım.
Sık oldu sık, yeter yeter.
Olsun olsun bak. Sık değil. Yarısı zaten bitmez bunların. Tamam mı bak. Azıcık şöyle. Hı.
Tamam.
O koşuya şey ekeceğim ben.
Tamam. Onu da ekebilirsin. Al onu da sen ek hadi. İstediğin yere sen.
Ne koydun ki ne ekeyim? Hepsini doldurdum. <laughs> Bana koymadı yine.
<laughs> Zaman kalmadı mı?
<laughs> Ha, kalmadı yine. Ek, al ek diye, al ek diye.
Arkadaşlar bu benim hatun çok kıskanç.
Doldurmuş. Doldurmuş hepsini kendi ekti ekti.
At içine at at at, ne biterse onu yer.
Bana, bana ne koyduysa. Ben de şöyle şu yanına saçayım bari.
Hı. Tamam. Oralara bak, ilkbaharın çiçek ekeceğim. Oralara bence fazla sonra yolarsam kızma.
Sen yani ayak zaten durmaz da.
Hı.
Zaten sen gel.
Tamam, fazla saçma Hatice Hanım, yeter.
Sen, ben de bunu.
O soğuğa dayanmaz fazla, onun için diyorum.
Yo pancar dur dayanır.
Al sen şimdi tut bunu, ben güzelce bir tımrıklayayım. Üstüne de bir gübre getireyim, ondan sonra sulayalım.
Tımrıklar. Dur elime değdim şunu bir koyayım da öyle dur.
Tamam.
Tımrıkla hadi canım benim.
Şimdi şuradan başlayayım arkadaşlar. Şöyle.
Ali.
Hafif toprağa girsin yeter.
Şöyle ha.
Hepsi zaten bitmeyecek.
<laughs>
Hepsi bitti mi olmaz. Arkadaşlar.
Yüzünden tezi diyor ki tezden bitsin deyin.
Arkadaşlar hem tavuklara yeşillik gerekiyor. Şimdi tavukları saldım mı iki günde kurutuyor. Biz de yolup yolup önüne atmak daha makbul oluyor.
Aynen iyi oluyor. Yoldu muydu? Yani
Şimdi karıştırıp ekmek, hatta bunun içine Hatice Hanım'a şimdi bir şey desem o bana kızacak.
ha.
Yeşil soğan tohumu da at desem yok diyecek.
Olmaz o.
Onun için belki işine karışmayayım.
Olmaz olmaz o kadar. Öyle olmaz. Oh, kaç tane şeyi karıştırdın. Maydanoz karıştırdın, tereotu karıştırdın neydi?
Hepsinden karıştırdım.
He, ıspanak kaçtı de bir, iki, üç, dört, beş çeşit şey ektin. Daha soğan da fazla. Oh.
Arkadaşlar böyle yukadan şöyle tımırlıyorum, üstüne de bir gübre atacağım.
Şu şekil. Şimdi bir de gübre getir güzelce. Ne? Şey malgo şeyi arkadaşlar.
Şuraya da geçiş yolu yapacağım arkadaşlar.
Kemresi. Şöyle şeyden olsa Ali. Şu kırmızı lime gibi tuğlalar var ya.
Aha ondan getireceğim zaten.
He, he ondan.
Tamam mı? Güzel bir şey olacak. Hepsi.
Tamam. Tavuklara, kendimize, o dediğin gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar boş duraç tane kış şeyi. Yağmurda, karda, kışta olur onlar. Sulamaya da gerek olmaz. Şimdi ekerken
Üstünü de yapraklar bir örter ki donmaz burada gölgede ha.
yaprağını temizlerim. Yaprağı örttüm olmuyor.
Ee, yok yok. Dökülenler dökülüyor.
Burada doldu durdu ya, biraz daha güzel olur her şey burada. Hatta.
Şey, da, şeylerine örter biliyor musun Ali? Örter. Şimdi bir de dediğin gibi kemre getir ve tamam mı?
Tamam.
Güzelce ne? Arkadaşlar şöyle şu şekil şuradan göstereyim şöyle.
Şöylece ta hiç ya tavuklar şuradan boynunu uzatıp yiyecekler. He?
Hı hı. Yolu batacağım ona ya.
Aynen iyi oldu.
Yoksa bizim bu kadar şeyi yememiz mümkün değil.
Arkadaşlar canlarım.
Sonra da bir boyayayım dedim Hatice Hanım.
Yağmur geliyor, boyaya gerek yok.
Ne?
Yağmur da geri aynı batacak. Boyaya gerek yok. Yazın baharın boyarız kaylan. Kış geliyor ya.
Olmaz.
He?
Olmaz. Düzenli bir şekilde olacak.
Düzenli biliyorum da şey gelince
Ben sevmiyorum öyle pasaklı.
ya pasaklı tamam sevmediğini biz de biliyoruz da Ali Efendi. Kış geldi mi yağmur aynısı geri batırıyor ya.
Olsun.
Onun için arkadaşlar böyle bu şekil tavuklar oraya yemlik koyduydu.
Yemliğimiz vardı arkadaşlar.
Onda iyice batırdı tavuklar bayağı bir, değil mi?
Hı hı.
Oraları aynen.
Ondan dolayı da.
Ali de böyle bir tozunu toprağını dedi şöyle duvara koyuyorsunuz, orayı batırmış tavuklar. Şey diyorum ya hani kış yağmur gene aynı furdumun aynı.
Olsun Hatice Hanım. Güzelce ben yapayım.
Yo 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 ma demiyorum tamam. Şey hani şeyden sonra Mart'tan çıktan sonra Nisan var ya.
Hı hı.
Ha ondan sonra diyorum bu, yapacağız hani. Şimdi de can kışın geri batacak. Boy, boya işini diyorum.
Baksın bir daha boyayayım. Boyarız bir daha.
Sen temizliği seversin, ben seni bilmem mi? Arkadaşlar şöylece ecik bir kemre getirdi. İkiler arabası mali.
Hı hı.
İki el arabası kemre gitti.
Hatice Hanım.
Çeşit ettik bakalım. Değil mi?
Yeter ki bitsin Hatice Hanım. Hepsi de yeniyor. Biz yemesek bak ha burada <laughs> tavuklar yiyor.
Aynen. Aç kurtlar ve elimizi bekliyor arkadaşlar. <laughs> Ee, baksana güzellerime benim. Yemlik iyi oldu. Şu yemlikten bir tek daha yap bari de.
O yemlikten bir tane iyisinden bir suluk yapayım.
Bir de suluk. Suluğu nasıl?
Altlarına güzel kum çek getirelim. Kumlayalım şöyle.
Şey var ya büyük hani damacana aldıydın ya büyük suluk.
Hı hı. Suluk ondan yapalım.
Ha onu yap ki temiz gene.
Kalan ördekleri ayrı mı koysak?
Ondan. Ördekler pöleriz. Eh, ördek azıcık pis oluyor. Şu orada telimiz var ya.
Hı hı. Oraya öbür taraf aslında bir de leğen koyalım.
Hemen.
Çeşme havuz yapayım onlara bir tane.
He he. Havuzu muvuzu boş ver de çimsin doksunlar. Ecik ortadan pöl şu yandan.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.